Merhaba arkadaşlar, ben Bay Tanımsız. Bugün sizlere oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'u açıyoruz. Sonra oyun sitemiz olan, benim tercih ettiğim daha doğrusu, torrentoyun.com. Ben tüm oyunlarımı buradan indiriyorum. Gerçi burası değil, pardon. Böyle birkaç tane site olduğu için sıkıntı yaşanıyor. Tam olarak bu site. Şu çift, bir kırmızı bir gri, o köşeli şeylerin olduğu amblemdi. Çünkü böyle birkaç tane daha var. Gerçi onlar da aynı işlevi görüyor ama virüs falan olabilir. Şimdi oyun indirmeye dönecek olursak istediğimiz bir oyunu seçiyoruz. Diyelim ki ne? Assassin's Creed 2 olsun. Bu arada da Syndicate'e şey geldi. Bir iki tane daha pack geldi. Şu aralar bayağı hızlı geliyor ona. Mesela diyelim Assassin's Creed 2. Şu butona. Bunlara değil. Aşağıda birkaç tane olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu değil. Şu butona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şu programa geliyor. Burada gönderiliyor, indiriliyor. Bu programın nereden indirileceğini sorarsanız hemen bir sekme daha açalım. uTorrent U diye yazılıyor. Bu siteden indirebilirsiniz. Kendi sitesidir, merak etmeyin. Virüs falan olmaz. Ya benim internetim niye bu kadar yavaş ya? Her neyse, o yüklerken ben söyleyeyim. Heh, yükledi. Buradan indiriyoruz uTorrent'i. Kuruyoruz ve buraya size zaten şuraya tıkladığımızda ön sayfa çıkıyor önünüze. Buradan böyle tıklıyorsunuz. Bende şu an olduğu için göstermiyor. Önünüze iki tane dosya bir ana ekran çıkıyor. Burada yüklemek istediğinizi tekrardan bir daha soruyor. Sonra buraya geliyor, eşleştiriliyor diyor. Sonra işte indiriliyor ve gönderiliyor. İşte buradan Daemon Tools Lite olması lazım. O programa gönderiyor. O program da şu. Ha, doğru okumuşum. Bu programı gönderiyor. Bu da yapay CD programı. Biliyorsunuz oyunlar CD'si olmadan bazıları çalışmıyor, desteklemiyor. Bu yüzden yapay CD yapmak için bir program bu. Onun da hemen şeyini gösterelim.
Videonun altına linklerini atarım zaten. Pardon. Hadi ama. Ha, yanlış site mi? Aynen, yanlış siteye girdik. Tam indirden de indirebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ha, yanlış, pardon, pardon, pardon. Hadi. Softonic'ten de indirebilirsiniz. Neyse yani sadece indirip yüklemek var Daemon Tools Lite'da da. Yükledikten sonra böyle bir ekran geliyor karşınıza. O uTorrent'ten gelen programlar buraya geliyor. Burada yani buraya geliyor derken CD'sini kurmak için geliyorsunuz buraya. Buradan zaten şeyde bilgisayarımda direkt şey çıkıyor. Şöyle CD'leri çıkıyor. Bundan sonra bu hızlı bağlamaya tıkladıktan sonra buradan herhangi birine tıklıyorsunuz. İçindeki Skid Row şeyini açıyorsunuz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve like.